Merhaba sevgili çocuklar, sevgili dostlarımla, sevgili cadım ve şımarıkla birlikte e, uzunluk ölçüleriyle ilgili problemler çözeceğiz. Sizleri de dahil etmek istedik. Sizler de hazırsanız, problemi yazdıysanız hadi birlikte başlayalım çözmeye. Evet, yanımızda nelerimiz var? Yine şerit metremiz ve mezuramız var. Evet, hemen problemi okuyarak işe başlamak istiyoruz. Ahmet'in boyu Filiz'in boyundan on beş santimetre daha uzundur diyor. Bakın. on beş santimetre daha uzundur. Filiz'in boyu bir metre yirmi üç santimetre ise Ahmet'in boyu kaç santimetredir? Ahmet'in boyunu soruyorlar çocuklar. Evet, bir kere daha okuyalım. Ahmet'in boyu Filiz'in boyundan on beş santimetre daha uzundur. Yani Ahmet daha uzun bir çocukmuş. Filiz'in boyu bir metre yüz, bir metre yirmi üç santimetre ise Ahmet'in boyu kaç santimetredir? Hemen basitçe şuraya bir şekil çizmek istiyorum. Ahmet daha uzundu değil mi? O zaman Ahmet, evet, bu Ahmet olsun. Evet, Filiz, bu da Filiz olsun. Evet, yazalım altına Filiz. Evet, Filiz'in boyu belli. bir metre yirmi üç santimetre. Hemen onu alta yazmak istiyorum. bir metre yirmi üç santimetre. Evet, peki e, neyi soruyor bize? Ahmet'i soruyor değil mi çocuklar? Şuraya bir soru işareti koyalım. Ama Ahmet'in boyu Filiz'inkinden ne kadar uzunmuş? on beş santimetre. Acaba şey yapsam olur mu? Ahmet'in boyunun altına da bir metre yirmi üç santimetre yazsam. Değil mi? Bu kadar var bunun içinde de. Ve bir de on beş santimetre artı on beş santimetre yazsam bunun, Ahmet'in boyunu bulmuş olur muyum? Değil mi? Evet, bulmuş oluruz. O zaman hemen ne yapacağız? Nasıl çözeceğiz bu problemi? Ne yapalım? Bir de mezurada göstersek olur mu acaba? Evet, ölçüme nereden başlıyorduk? Hemen bir kere daha tekrar edelim. Sıfırdan başlıyorduk. Bakın, evet, bir, bir metre yirmi üç santimetre. Bakalım mezurada nasıl gösteriliyormuş bakın. yüz yirmi üç santimetre değil mi? Yani o zaman şuraya eşittir yüz yirmi üç santimetre yazabilirim. Peki Ahmet'inki Filiz'inkinden on beş santimetre daha uzunmuş. yüz yirmi üç, on daha yüz otuz üç değil mi? E bir de beş göstereceğiz. yüz otuz sekiz bakın çocuklar. Peki o zaman ne yapacaktık? Toplama işlemi yapacaktık. Hadi birlikte yapalım. Evet, neyle neyi toplayacaktık? bir metre yirmi üç santimetre yirmi üç santimetre eşittir yüz yirmi üç santimetre. Burada da bulmuştuk. Peki onunla neyi toplayacaktık? on beşi toplayacaktık. yüz yirmi üç, on beş daha, beş üç daha sekiz, iki bir daha üç, bir. yüz otuz sekiz santimetre. Kimin boyu? Ahmet'in boyu. Hatta şuraya da yazabilirim. Şöyle. yüz otuz sekiz santimetre. Problemin sonucunu kontrol ediyorum. Ne sorduğuyla bulduğum e, tutarlı mı diye. Ahmet'in boyu sorulmuştu. Bakın bulduk. Evet, yeni soruya geçiyoruz hemen. Evet, annem etek dikmek için bir metre elli yedi santimetre kumaş aldı. bir metre elli yedi santimetre kumaş aldı. Teyzem de annemin aldığı kumaştan otuz santimetre daha az kumaş aldı. Teyzemin aldığı kumaş kaç santimetre? Evet, bu burada bakın uygun şemamız hazır. Bir yandan okuyalım, bir yandan da buraya yerleştirelim. Annem etek dikmek için bir metre elli yedi santimetre. Ha, buraya bu yazıldığına göre bu annesinin aldığı kumaş. Annemin kumaşı. Peki burası e, teyzem de annemin aldığı kumaştan otuz santimetre daha az kumaş almış. Bu da teyzesi. Teyzemin kumaşı. Daha az aldığına göre ne yapmamız gerekiyor? Acaba şöyle yazsam olur mu? bir metre elli yedi santimetre eksi otuz santimetre eşittir soru işareti. Teyzemin aldığı kumaş kaç santimetre? Bakın bunu soruyor. Hemen ne yapmamız gerekiyor? Zaten şurada da işlemi belirledik. Ne yapalım? Çıkaralım değil mi? Peki bir metre elli yedi santimetre eşittir değil mi? bir metre yüz santimetre metreydi. yüz elli yedi santimetre. yüz elli yediden o zaman e, ne yapacağız? otuzu çıkaracağız. Çıkaralım. yediden sıfır çıktı yedi. beşten üç çıktı iki. bir. Evet. Ne soruyordu? Teyzesinin aldığı kumaşı soruyordu. Şuraya da evet buraya soru işareti koymuşuz zaten. Evet. Santimetre. Buraya da yüz yirmi yedi santimetre. Evet. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim hemen. Evet, nasıl gidiyor soru iş çözme işleri? Değil mi? Güzel. Bir sıkıntı yok diyor dostlarım. Ali sınıfı süslemek için doksan sekiz santimetre zincir yapmış. Evet. Ben Ali'den yirmi altı santimetre daha uzun zincir yaptım. Daha sonra da bu zincirleri uç uca ekledik. Yeni zincirin uzunluğu kaç santimetre? Evet, Ali sınıfı süslemek için doksan sekiz santimetre zincir yaptı. Burada da şekilde de verilmiş. O zaman bu doksan sekiz santimetrelik zincir Ali'nin değil mi çocuklar?
Ben Ali'den yirmi altı santimetre daha uzun zincir yaptım. Eğer Ali'ninki kadar yapmış olsaydım bakın burada kaç olacaktı? doksan sekiz santimetre. Ama Ali'den yirmi altı santimetre uzun yapmışız. Yani şu mesafe yirmi altı santimetre. Benim, değil mi? Benim zincirim. Bunları sonra ne yapmışlar? Ucuca eklemişler çocuklar. Peki e, eklemişler. Şöyle yapsak olur mu? Evet. Eklediler. Ee, yeni zincirin uzunluğu kaç santimetre? Eşittir soru işareti diyebiliriz değil mi? Ne yapalım? Hı? Önce bir benim yaptığım zincirin uzunluğunu bulalım mı? Nasıl buluruz? Şuraya da bir artı koyalım. Eşittir soru işareti koyalım değil mi? Evet. Hadi bakalım. doksan sekiz ile yirmi altıyı ne yapacağız o zaman? doksan sekiz, yirmi altı. Daha uzun olduğu için toplayacağız değil mi? Toplayalım. sekiz, altı daha on dört. on dördün dört elde var bir. dokuz, iki daha on bir değil mi? on, on bir. bir de elde on iki santimetre. Bakın benim yaptığım yüz yirmi dört santimetreymiş. Ama ne diyor? Birbirinin ucuca eklemişler bakın çocuklar bu iki zinciri. Yeni zincirin uzunluğu. Zaten burada da biz artı işareti koyduk. Ne yapacağız? Ali'ninki ile benimkini ne yapacağız? Alt alta yazıp toplayacağız değil mi? yüz yirmi dört, on iki, doksan sekiz toplayalım. sekiz, dört daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, dokuz, iki daha on bir, bir de elde on iki, evet, bir, bir daha iki. Bir daha kontrol edelim. on iki elde var bir, on bir, on iki elde var bir, iki santimetre. Evet. Yeni zincirin uzunluğu kaç santimetredir? Evet, iki yüz yirmi iki santimetredir. Evet sevgili çocuklar, sevgili dostlarım ve sizlerle birlikte uzunluk ölçüleriyle ilgili problem, problemler çözdük. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.